Cem Uzan. Demiş ki Akşener'e bavul bavul paralar gitti. Babala TV'ye konuk olan Sakaryalı iş insanı ve siyasetçi Cem Uzan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Cengiz İnşaat ve Meral Akşener ile ilgili çarpıcı iddialarda bulunmuş. Demiş ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi Cengiz Holding ve Akşener ile ilgili bir sarmal olduğunu, bu yüzden bugüne kadar İstanbul'a yapılan yolsuzlukların hesabının sorulamadığını söylemiş. Vay vay vay, sorulamıyormuş arkadaşlar. İktidarlar zaman zaman hep hesap soracağız dediler ama hiç kimse hesap sormadı. Ben size bunun bir tane örneğini vereyim. Bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi için geçerli. 3,5 senedir CHP İstanbul'da iktidarda Bilal Erdoğan'ın vakıflarının kiraladığı iki apartman dairesi, bir tane binanın dışında kamuoyuna yansıyan herhangi bir yolsuzluk olayı olmadı. Şimdi bu iki nedenle olabilir. Ya yolsuzluk yoktu, iftira attınız ya da vardı üstünü örtüyorsunuz dedi. Ve dedi ki polis okulu inşaatı var, Etiler inşaatı ile ilgili getiriyor. Cengiz İnşaat İmamoğlu arasında maddi ilişki var diyor. Meral Akşener devreye giriyor diyor. Şimdi böyle bir sarmal var. Böyle bir sarmalın içinde kimse kimseye hesap sormuyor. Siyasetin böyle çetrefilli, kimin elin, kimin cebinde belli olmadığı ortamda hesap sorması bugüne kadar Türkiye'de gerçekleşmedi. Kılıçdaroğlu'nun bir söylemi vardı. Biz helalleşeceğiz diye. 128 milyar doları yok edildi bu ülkenin. Neyi helalleşiyorsunuz? Bu millet size bu parayı helal etme hakkı mı verdi demiş. Aynı zamanda da hem Akşener'e bavul bavul paralar gitti demiş. Buradan Cem Uzan'a söylenecek olan şu arkadaşlar. Tabii Cem Uzan çok masum olduğu için bunları söylüyor. Müthiş masum bir adam. Yani geçmişte o bu soygun düzeni içerisinde bulunan bir aparat değildi. Holding sahibi değildi. Medya patronu değildi. Medyada onun tetikçileri yoktu. Yoktu hiç. O çok demokrat bir adamdı. Ve operasyonlar çekilmiyordu. Banka soygunları yoktu. Şimdi başka bir şey anlatıyor ama şunun altını çizelim. Bugün bunları anlatmasının ne anlama geldiğinin altını çizeyim bir kere çok net bir şekilde. Bu cümlelerin tamamı bugünkü siyasal iktidara hizmettir. Siyasal iktidar için katkıdır. Ve ben muhalefetle ilgili eleştiri yapmak başka bir şey. Muhalefetin itibarsızlaştırılması başka bir şey. Yani bugün Türkiye'de bu muhalefetin de tukaka, lanet olsun bu muhalefeti de demek, eleştiriler haricinde ayrı tutuyorum. Kim yönetecek ülkeyi? Erdoğan mı yönetsin yani? Başka bir ülkeden muhalefet mi satın alacağız? Bu muhalefet yönetecek bu ülkeyi. Eksiğiyle fazlasıyla. Yani muhalefeti çamura batırmak, muhalefeti dibe batırmak, muhalefeti tukaka demek, lanetlemek, muhalefetin onlara benzediğini söylemek, genel olarak söylüyorum, Erdoğan'ın iktidarına mahkum olmak demektir. Çaresizliğimizi, yani bu topluma çaresiz bir akıl katmaktır, ruh katmaktır. O açıdan itirazım var bana. Şimdi bugün Ali Babacan Cem Uzan'a bir gönderme yapmış.
İnsanların varlıklarını böyle hiç edip yok edip kaçıp gitmemesi lazım. Örneğin biz bir İmar Bankası vakası yaşamıştık. 2002'de Kasım'da işte hükümet kuruldu. 2003'te o günlük BDDK Başkanı büyük bir panikle randevu istedi, geldi. Dedi ki efendim büyük bir sorun var. Nedir? Bu İmar Bankası diye bir banka vardı. Biz el koymuştuk. Ama defterlerinde 500 milyon dolar mevduat görünüyordu. Şimdi vatandaşlar hesap cüzdanlarını getirmeye başladılar. Topluyoruz, 6,5 milyar dolar ediyor. Yani 6,5 milyar dolar para toplayıp insanlardan bunun sadece 500 milyon dolarını deftere işleyip resmi kayıtlara geçirip geri kalan 6 milyar dolar o gün bugündür yok, kayıp yani. İmar Bankası'nın her bir şubesinde tabela asılıydı. Bu bankaya yatırdığınız mevduat devlet güvencesindedir diye. Ki doğru, devlet %100 garanti veriyordu bütün bankalara o dönemde. Şimdi onu kaldırdık, öyle bir şey yok ama şimdi derken zamanında kaldırdık. Bankalar batmasın diye verilmiş bir garantiydi ve onu kötüye kullanan devlet garantisinin tabelasıyla para toplayıp o parayı da alıp kaçan 6 milyar dolarla kayıp olan ve hala yurt dışında yaşayan insanlar bunlar yani. Ara ara da böyle siyasete hevesleniyorlar. Sonra isim söylesin. Bilenler bilmeyenlere söylesin.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, 6,5 milyar dolar. 6,5 500 milyon dolar. Hesaplarda gözüküyor 6 milyar dolar kayıp. O gün bugündür kayıp. Yani çıkıp şimdi toplumun önüne hikaye anlatılıyor. Ya. O gün Cem Uzan'ın gazetelerine, 2000 öncesindeki gazetelere kimlere operasyon çekilmiş, neler yapılmış bakın göreceksiniz. Kimler o gün Cem Uzan'ın tetikçiliğini yapmış onları da göreceksiniz. Bunların hepsi birbirine benziyor. Bir hikaye anlatmasınlar bize. Ama bu siyasal iktidar da değişmek zorunda. Değişmezse Cem Uzan aynen 2002'de olduğu gibi yeniden tarih sahnesinde, siyaset sahnesinde bugünkü siyasal iktidara katkı yapmaktadır. Diğer kimi kendisine muhalefet diyen partiler gibi.